Bir insana sadece bir numara ve sınırsız güç verirseniz, içindeki canavarın uyanması için kaç gün gerekir?
sekiz yüz on dokuz. Sesin analiz edildi. Gereksiz bir gürültüden ibaretsin. Kimliklerin kapıda kaldı. Copu tutan eli değil. Neden hala diz çöktüğünü sorgula.
Vahşet, öğrenilen bir davranış mı, yoksa sadece bir emrin, bir üniformanın ve bir bodrum katının karanlığını mı bekliyor?
Yardım edin! Lütfen yardım edin!
Dosya No bir. Alt kattaki canavarlar. Stanford bin dokuz yüz yetmiş bir. Ağustos'un o kavurucu sıcağında Palo Alto'nun huzurlu sokaklarında yürürken cebinizdeki on beş doların sizi bir canavara dönüştüreceğini söyleselerdi muhtemelen gülerdiniz. Stanford Daily gazetesine verilen ilan oldukça basitti. Hapishane hayatı üzerine yapılacak bir psikoloji çalışması için erkek üniversite öğrencileri aranıyor. Günlük on beş dolar. yetmiş beş kişi başvurdu. İçlerinden en normal olanlar seçildi. Adli sicilleri temiz, psikolojik testleri kusursuz, aile bağları sağlam yirmi dört genç adam. Onlar seçilmiş olanlardı. Toplumun en sağlıklı hücreleri. Şehirdeki o sahte güven havası bodrum katına inen merdivenlerin başında son bulacaktı. Oysa her şey sadece bir simülasyon, bir oyun gibi görünüyordu. Kimse o bodrum katındaki rutubetli karanlığın medeniyetin ince cilasını kazıyıp altındaki ilkel vahşeti çıkaracağını tahmin edememişti. İnsan ruhunun ne kadar ucuz olduğunu görmek için sadece on beş dolara ve bir bodrum katına ihtiyacınız var. Şimdi soruyorum. Şu an oturduğun o rahat koltukta hala iyi bir insan olduğundan emin misin? Prosedür bir. İnsansızlaştırma süreci. Denekler evlerinden gerçek polis arabalarıyla alındı. Parmak izleri basıldı, gözleri bağlandı. Stanford Psikoloji Binası'nın bodrum katına getirildiklerinde artık isimleri yoktu. Gözlerini açtıklarında gördükleri ilk şey kendi kimliklerinin enkazıydı. Kıyafetleri alındı, yerine üzerine numara basılmış elbiseye benzeyen beyaz önlükler aldı. Ayak bileklerine bir mahkum olduklarını asla unutturmayacak o ağır zincirler takıldı.
Artık onlar birer evlat, birer öğrenci ya da birer sevgili değildiler. Onlar sadece birer veriden ibaretti. Diğer tarafta ise güneş gözlüklerinin arkasına saklanmış, ellerinde coplarıyla bekleyen gardiyanlar vardı. Göz teması yasaktı. İnsanlık o aynalı gözlüklerin yansımasında boğulup gitti. Gardiyanlar üniformalarını giydiğinde sadece bir kıyafet giymediler. Binlerce yıllık bir zorbalık mirasını devraldılar. İsimlerini sildiğinizde insanın o içindeki karanlık boşluğu neyle dolduracağını asla bilemezsiniz. İkinci günün sabahı saat sıfır iki otuz ince cila çatladı. Mahkumlar numaralarını söküp attılar. Yataklarıyla kapılara barikat kurdular. Bu, sistemin hiç beklemediği bir dirençti. Ama sistem kendi canavarını beslemek için bu isyanı bekliyordu. Gardiyanlar o ana kadar sadece rol yaptıklarını sanıyorlardı. Ancak o gece yangın söndürme tüplerinin buz gibi dumanı hücrelere dolduğunda her şey gerçeğe dönüştü. Mahkumları çırılçıplak soydular. Yataklarını dışarı çıkardılar ve onları betonun soğuğuyla baş başa bıraktılar. Havadaki o keskin metalik koku, ter, korku ve yangın tüpünün kimyasal dumanı. O an, o bodrum katında zaman durdu. Gardiyanların gözlerindeki o parıltıyı görebiliyor musunuz? Bu sadece bir düzen sağlama çabası değil. Bu, mutlak gücün verdiği o ilk sarhoşluk. O eşik bir kez geçildiğinde artık geri dönüş yoktur. İlk cop indiğinde, ilk onur kırıldığında Stanford'ın bodrumu bir laboratuvardan çok bir mezbahaya benzemeye başladı. Ruhun mezbahasına. Uyku mahrumiyeti bir insanı parçalarına ayırmanın en hızlı yoludur. Beşinci güne gelindiğinde sadizm artık bir seçenek değil, bir görev haline gelmişti. Gardiyanlar mahkumlara birbirlerini aşağılatan oyunlar oynatıyor, tuvalete gitmelerini yasaklıyor ve onları bir kova dolusu dışkıyla aynı hücrede uyumaya zorluyordu. En kötüsü neydi biliyor musunuz? Hiçbir gardiyanın bu emirleri sorgulamaması. Aksine bazıları kendi işkence yöntemlerini icat etmeye başlamıştı. Onlar dün kampüste kahve içen o nazik çocuklardı. Bugün ise çaresiz bir ruhun acısından beslenen birer gölge. Güç, zayıf zihinlere enjekte edilen en saf zehirdir. Birine diğerinden üstünsün dediğinizde ve eline bir silah ya da bir cop verdiğinizde medeniyetin ne kadar kırılgan olduğunu anlarsınız. Kötülük öğrenilen bir şey mi yoksa sadece bir fırsat mı bekliyor? O karanlık senin içinde de var. Sadece henüz kimse sana o üniformayı giydirmedi.
Stanford'ın o nemli bodrumunda ışıklar söndü. Evet, ama o altı günde sökülen o vahşi iştah laboratuvar duvarlarını çoktan aştı. O gün açılan yara iyileşmedi. Sadece şekil değiştirdi. Bugün bir plazanın parlak ışıkları altında, bir e-postanın soğuk tonunda ya da bir ekranın arkasından fırlatılan o linç çığlığında hala soluk alıyor. Üniformalar değişti ama birini hiçliğe indirgemenin o hastalıklı hazzı hala aynı. Parmaklıklar artık demirden değil, unvanlardan, algoritmalardan ve bizden olmayanlardan örülü. O bodrumdaki canavar ölmedi. O gün sokağa sızdı ve şimdi her sabah seninle beraber uyanıyor.
Stanford's basement ate their names. Rules collapsed in shadows, flames. It was supposed to be a game. Now nothing feels the same.
Şimdi dürüst olalım. Sen kendini hep o demir parmaklıkların ardındaki masum kurban sanıyorsun, değil mi? Kendini o hikayenin kahramanı olarak hayal etmek ne kadar konforlu. Ama eline o cop verilseydi, o siyah gözlüklerin arkasına saklanıp birinin kimliğini bir numaraya indirgeseydin, ne yapardın? Güç, damarlarında ilk kez o sıcak zehir gibi dolaşmaya başladığında nerede dururdun? İlk hakaretti mi? Yoksa karşındaki insanın onuru parça parça dökülürken sen sadece görevini mi düşünürdün? Söylesene, kaçıncı çığlıktan sonra sağır olmayı seçerdin?
Stanford's basement ate their names. Rules collapse in shadows, flames. It was supposed to be a game. Now nothing feels the same.
İçindeki o gardiyanı uyutabilirsin. Ama onun aç olduğunu asla unutma. Çünkü insanı vahşileştiren şey elindeki güç değil, o gücü kullanırken duyduğu haklılık duygusudur. Dosya No bir. Alt kattaki canavarlar. Stanford bin dokuz yüz yetmiş bir.